Merhaba arkadaşlar, bugün size makrameden bardak altlığı yapımı göstereceğim. yüz yirmi santim uzunluğunda bir ip kestim. beş adet de seksen santim uzunluğunda ip kestim. Kısa ipimi alıyorum, ucuca getiriyorum. Uzun olan ipimi de kısa olan ipim gibi katlayarak onu eşitliyorum. Bunu yapmamızın sebebi örerken iplerin boyutunun eşit olması. Kısa ipimi alıyorum, uzun ipin altından geçiriyorum, boşluktan çıkarıyorum ve sıkıştırıyorum. Yine aynı işlemi uyguluyoruz. İpi ucuca getiriyoruz. Uzun ipin altından geçiriyoruz, boşluktan çıkarıp sıkıştırıyoruz. Bu işlemi bütün iplerimiz bitene kadar devam ediyoruz. Daha sonra uzun ipimizi alıyoruz. Baştaki boşluktan karşıya geçiriyoruz. Ve tamamen sıkıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi çiçek şekli oluşuyor. Daha sonra uzun ipimizi alıyoruz. Kısa ipimizin üstünden çapraz olacak şekilde koyuyoruz. Kısa ipimizi alta alıp sıkıştırıyoruz. Yine aynı işlemi uyguluyoruz.
Yine uzun ipimizi üste alıyoruz. Kısa ipi alttan doğru düğüm atarak sıkıştırıyoruz. Bu şekilde görünüyor. Daha sonra sırayı dolaştıktan sonra burada bir boşluk oluşuyor. Her boşluk gördüğünüz yere ip ekleyebilirsiniz. Aksi takdirde daha gergin oluyor eğer eklemezsek. Yine alttan geçirip başta yaptığımız gibi düğüm yapıyoruz ve sıkıştırıp yerine sabitliyoruz. Daha sonra bütün sıraları bu şekilde dolaşacağım ve size en son ipleri kesmeyi ve taramayı göstereceğim. Ben sıraları dolaştım ve son düğüm atıyorum. Şimdi iplerin fazlasını kesip hizalıyoruz. Sıra taramaya geldi. Ters çeviriyoruz. Ben plastik tarak kullandım. İstediğiniz herhangi bir tarağı kullanabilirsiniz. Tarama işlemi yaparken fazla kalan ipleri kesebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi makromemiz hazır. Görüntüsü gayet zarif ve şık.